Ahşap malzemenin avantajları nelerdir? Çevreyi kirletmez. Doğal bir malzeme olması sebebiyle çevreye zarar vermez. Tam tersine sağlıklı bir ortam sunar, çevre dostudur. Geri dönüştürülebilir. Estetik amaçla kullanım veya kompozit malzeme gibi birçok alanda yeniden kullanılabilir. Estetiktir. Doğal dokusu ve rengi sebebiyle estetiklik sunar. Doğayla uyum içinde olduğumuzu hissettirir. Uzun ömürlüdür. Tarihin en eski yapıları ahşap yapılardır. Üretimi, montajı ve bakımı doğru yapılan ahşabın ömrü yüzyıllardır. Güçlüdür. İçerisinde bulunan lignin, ahşabın elastikiyetini ve dış etkenlere karşı dayanıklılığını sağlar. Yapı maksatları için idealdir. Hafiftir, taşıma kolaylığı ve kolay işlenilebilir. Kolay montaj ve değişiklik yapabilme fırsatı sunar. İyi bir ses yalıtımı sağlar. Müzik stüdyoları, sinemalar, sesin önemli olduğu alanlarda duvarlarda ahşap tercih edilir. Örneğin ahşap sesi absorbe ettiği için Osmanlı'dan günümüze yapılan gizli toplantılar ahşap yapılarda yapılmaktadır. İyi bir ısı yalıtımı sağlar. Ahşap hava boşlukları içerdiği için ısıyı tutma kapasitesine sahiptir. Örneğin evlerimizde yemeği karıştırırken elimiz yanmasın diye demir kaşık kullanmayız. Ahşap kaşık kullanırız. Çünkü ahşap ısıyı iletmez. İyi bir elektrik yalıtımı sağlar. Ahşap elektrik iletmediği için kablolama işlemi güvenli bir şekilde yapılmaktadır. Örneğin günümüzde birçok elektrik panelleri ahşap yapılmaktadır. Esnek bir malzemedir. Ahşabın esnek bir malzeme olması depremde yapının çökmemesini, kırılmamasını, uzun süre ayakta durmasını sağlar. Ayrıca ahşabın rüzgar, kar gibi dış etkenlere karşı dayanıklı olmasını sağlar.